Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Dealers Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son <coughs> ay boğazım gıcık yaptı. Şöhret seviyesindeki en yüksek şeye çıkmıştık. Büyük ustaya çıkmıştık. Karizma maksimum olmuştu. Bunları da alıp elli birinci seviye yapıp maksimum yapacağız kendimize. <coughs> Ay affedersiniz, bir boğazımda bir şey var bu aralar. Neyse, videoya geçmeden önce bu tarz oyunları beğeniyorsanız ve özellikle bu oyunu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağı tarafı bir yorum bırakmayı unutmayın. Sevinirim. E video beğenseniz yorum da yapsanız ne diyoruz? Hadi o zaman durmayın, abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni gelen videolardan anında haberdar olmak için de abone olsun yanındaki bildirim çanını açabilirsiniz. Şimdi yedi tane müş-, e, işçimiz vardı. beş tane ürünümüz vardı. <coughs> Ve bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Artık adım adım Beyaz Saray'a diyoruz tekrardan. Çok yaklaştık. Ee, <coughs> bakalım neler olacak hep beraber izleyip göreceğiz. iki buçuk milyon diyor. bir milyon iki yüz elli bin veririm. on iki milyon değil. O kadar veremem ya. <coughs> iki milyon yüz bin diyor. iki yüz bin ederim olsa üç milyona satsam. Yok. <coughs> Artık şeyleri de almaya başladım. Bu tarz ürünleri de. iki milyon. iki milyon ya. <coughs> E ne oldu? Hani çok iyi müşteriler gelecekti bana, bayağı iyi ürün satan. <coughs> Yok hiçbiri. Bu arada her hafta beş yüz binimiz gidiyor. Onu da hesaba katarak şey yapmamız gerekiyor. Harcama yapmamız gerekiyor. <coughs> Yoksa dükkanın şeyini çıkaramayacağız. Ya şunu üç yüz al git ya. Kimse almıyor zaten. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Aha, iki bin on yedi yılında üretilmiş piksel kazma. Bronz koleksiyon çayla bağlantısı var. Yok ya, Minecraft'tan getirmiş. <coughs> Alacağım. Minecraft'taki kazmanın aynısını getirmiş bana. <coughs> Şu açık artırma da al diyor. Bakalım. kırk altı bin ne ya Allah aşkına. Ya hiç eder yok ki bunların. <coughs> Beyin yıkayıcı istiyorum ama yirmi bin çok pahalı. Zaten beş yüz sekiz gidiyor her hafta.
<coughs> Yani hiç güzel ürün yok bunların içinde. <coughs> Bunları da alsam mı bilemedim ki ya. <coughs> Milyonluk ürünleri alacağım. Paramı onlara saklayayım. Ucuza verdik de. Olsundu. Şimdi buraya gelip şans alacağım. <coughs> Şans lazım. Geliyorum Beyaz Saray. Geliyorum. İnşallah yani yirmi üç milyon biriktirirsem geleceğim. En yüksek şöhret seviyesine ulaştım. Adamlar <coughs> hiç böyle bir milyonluk ürün getirmiyorlar ya. De şu an bütçeme göre çıkabileceğim en iyi, yani gidebileceğim en iyi dükkandayım. Sahteci alacağım en sonunda. <coughs> Vallahi ne buluyorsak alıyoruz ya. Ne kadar istiyorsun? beş yüz kırk bin. iki yüz elli teklif etsem. Hadi üç yüz yirmi olsun. <coughs> Güzel. Elimde şu an ne kadar ürünüm var? dört tane. Mitsel. Gel buraya. dokuz yüz seksen teklif edeceğim. Kabul etti. <coughs> Kabul etmeseydi bir milyona çıkacaktım. Hacı sana en fazla yine dokuz yüz seksen verebilirim, yoksa batacağım. <coughs> Bir şeyler satmam lazım artık. Gelmeyin. Yani almaya gelin. Vallahi batacağız. Vallahi batacağız. Ne? Bir de buna oldu. Ah, bir de buna fiyat baktıralım. Buna da baktıralım. <coughs> Battık. Bir şeyler satmam lazım. <coughs> Alamam, alamam. Abi şu an bir milyonluk ürün de getirseniz alamam.
üç milyon verir misin? Ne olur. Ya bunun ederi iki milyon üç yüz bin. Sen çulsuzsan ben ne yapayım ya? Ne işin var dükkanımda? <coughs> Allah'ım yarabbim. Ay çok güzel şeyler geliyor ama. Ya ne olur almaya gelin. Ya almaya... Uf. Alamıyorum ki sizinkileri. <coughs> Battık. Bu hafta hiçbir şey satamazsam batıyorum. Bu kadar iyi gelip batmak da yani. Hayır ya, batmayacağım, durun. Bana bak. Şunu al. Tamam beş yüze al. Lanet olsun. Tamam. Al. <coughs> Bu haftanın masrafını çıkarayım en azından. Şey, dükkan kirasını. Ya param olunca gelmezsiniz. Çulsuz kalınca geliyorsunuz arkadaşım. <coughs> Allah da seni bildiği gibi yapsın ya. Şunu üç yüz al. Ya ben şans almadım mı? iki milyon. Tamam, bu da olur. <coughs> Şu parayı milyona çıkaralım da. Gel. Allah'tan seni şey yapmamışım. yedi yüz elli. dokuz yüz yirmi mi? Çok istedin ya. <coughs> Vallahi çok istedim. <coughs> Güzel diyecektim de güzel gelen bir ürün yok. Ben güzel olan. Bunlar nedir Allah aşkına? Ay Allah'ım, yine milyonlara çıkabildim ya Rabbim. Sahte ürün getirmeyin. Anlıyorum. Al şunu da git ya, gözünü seveyim. <coughs> Tahmini fiyatını istiyorsun zaten. İki buçuk milyon. Artık param var. Sen biliyorsun. Be- benim ihtiyacım yok paraya valla. üç yüz yirmi. üç yüz yirmi.
He, ürün almam lazım. <coughs> Sen ne kadarsın? <coughs> Hiç güzel bir şey yok ya. O kadar da çalışanım var. Bir işe yaramıyorlar. Evet. Tekrardan geldim. Devam edelim. <coughs> on üç bin. iki buçuk milyon. iki buçuk. Hı, bakın böyle veriyorlar işte. Aa, arkadaki de aynı ürünü alacakmış. <coughs> Acaba o ne kadar verecekti? Neyse. Ben iki buçukta diretecektim yine de. Aa, bu da aynı ürün. Zaten ürün yok ki elimde şu an. Tabancayı almaya gelen yok. <coughs> Yarından itibaren iki yüz bin üstü olan bütün ürünleri alacağım. <coughs> Gel. <laughs> iki yüz bin vermedi. üç yüz elli iki bin. beş yüz vermem. <coughs> Oo, dokuz yüz seksen bin. Bu dokuz yüz seksen binde bir şey var. Bak kime dersem kabul ediyor. Bakın şimdi. dokuz yüz seksen bin. <coughs> Vallahi bu dokuz yüz seksen bin rakamında bir şey var. Aç gözlüsün, bilgisizsin, sabırsızsın, koleksiyoncusun. <coughs> Ee, aa. Geçenlerde büyük bir suçluyu enseleyip tüm eşyalarını açık artırmaya sattık. Tüm gelir şehirdeki saygıdeğer dükkan sahiplerini dağıtıyoruz. doksan bin mi kaldı? İyi ver. <laughs> Ben de beleş para geliyor, beğenmiyorum. <coughs> doksan bin dolar bir de yani. Çarpın sekiz seksenle. Dur ya, beynim gitti. Ne tahmini fiyat yedi yüz yetmiş mi? üç yüz elli veririm. <coughs> Dolar hesaplaması yapıyordum. <laughs> Beyin iflas etti. Error verdi. Yani şans var, sezgi var, reklamcı var, tamirci, bilirkişi var.
Şunu kovsam mı ki acaba? <laughs> Bir tane daha reklamcı alsam. Ya zaten çok gidiyor dükkan, dükkan masrafına. <coughs> Şu anlık bir şey alamam. Gel. yüz seksen. Sonu seksenle biten her şeyi alıyorlar. Aa, ben bunu tamir ettireceğim. iki milyon. Tamir ettireceğim çünkü. iki milyon sekiz yüz bin. Güzel. iki yüz yirmi beş bin desem. Ay sakın ha. Benim gözler görmüyor çünkü çok sayıları. Az kalsın yine çok teklif edecektim. altı yüz elli ya. <coughs> Sende iyi bir ürün var gibi bakayım. Hı, pek de iyi bir şey yokmuş. Oradan bakınca ben geri zekalıya mı benziyorum? Bunlar niye bana sahte ürün getiriyorlar? Anlıyorum sahte olduğunu. <coughs> yüz otuz dört bin alsam tamir ettirsem iyiye çıkar ya. seksen bin. Yok ya, on dört bin de veresim gelmedi şimdi, biliyorsunuz mu? üç yüz elli ver ya. <coughs> Sen bilirsin. Başka dükkanda bulamazsın ama bak. Burada üç yüz elli vermeden gidip diğerleri senden dört yüz alacaklar. iki yüz bin ne ya? iki milyon diye gördüm de. Sevindiydim. Bak birisini üç yüz tamamdır. Parası olan veriyor abi. <coughs> Paranız yoksa gelmeyin. iki yüz otuz beş. Ay, tahmini fiyatı kaçtı? Neyse yine iyi aldık herhalde. Ey maşallah. Beyin yıkayıcı alacağım da yirmi bin çok. Tezgahtar karizma kazandırıyor. Profil uzmanı sezgi. <coughs> dokuz yüz bin mi? Pardon, milyon değil. Ben niye buna bu kadar tepki verdim? Yarı fiyatını alayım. Bir elli bin daha kattım üstüne. <coughs> Vay, bize ne getirdin? Oyun konsolu getirmiş de ilgilenmiyorum. Antikacı burası. <coughs> PlayStation iki getirse alırdım ya. Antikacı çünkü. Ee, Papağanlı abim. Sende güzel bir ürün var gibi. Yokmuş. Bundan bir buçuk alacağım, üzgünüm. beş yüz yirmi bin. Eski altın broş kazan kazanmışım. <coughs> on bir bin mi? Peh. Ne yapayım ben on bir binlik ürünü? <coughs> altı milyonum var burada benim. Burada video kaç dakika oldu ya? Ben ona bakmadım. Ee, tam on sekiz dakikaya falan doğru gidiyoruz. Bir buçuk milyon. Bir buçuk. iki yüz elli bin. üç yüz elli bin. Peki. Bir buçuk milyon. Ya bu dokuz yüz bin değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Bunlar niye bu kadar ucuz teklif ediyorlar? Az para. Al. Hiç uğraşamam onu pazarlamakta şu an. <coughs> Ben inşallah sahte değildi, aldık ama. iki milyon iki yüz bin mi? <coughs> Ey maşallah. Yani niye milyonluk ürünler yok açık arttırmada? Oyunun açık arttırması berbat. Yani niye bunların hiçbirinin fiyatı yok?
Ee, hiç güzel ürün gelmedi ama bugün ne kadar istiyoruz? Oo. yedi yüz elli bin. Bilmiyorum, çok mu verdim? Ey maşallah, reklamcı aldık ki bitmiyor müşteri. Sen ne kadar istiyorsun? Wow. üç buçuk milyon vereyim. Asla kaçıramazdım bu ürünü. Allah'ım ne olur üç milyondan fazla çıksın. Ee, evet arkadaşlar, yirmi dakika, dakikaya ulaştık. Benden şimdi bu kadar olsun. Ay bekle, Beyaz Saray'a geleceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenseniz beğenmeyi, video hakkında, oyun hakkında, herhangi bir şey hakkında fikirlerinizi aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.